Yaklaşsaydım ya Rabbi diyor münacatında, ben bu dinin düşmanı olurdum. Ben senin kitabından bakarak bu dini sevdim. Bu benim için de aynen geçerli. Bu Allah'ın cezası dinci. Bu bütün insanlığın bütün güzelliklerini, bütün aydınlıklarını karartan bir beladır ya. Buna bakarak hiçbir şeyi yerine oturtamazsınız. Bunu devreden çıkaracaksınız. Buna destek manasına gelecek hiçbir şey yapmayacaksınız. Allah sizi düşman ilan eder. Hiçbir tehdit çünkü insanlık için bunun kadar yıkıcı olamaz. Tarihin bütün zamanlarında ve insanlığın, dünyanın bütün mekanlarında bu böyledir. Bu sadece Türkiye için değil. Bakın bugün de böyledir. Bunun temel sermayesi istismardır. Dincilik dediğin zaman riyakarlık, istismarcılık ve iftira. Belayı anlayacaksın. Bunlar kullanır. Bugün de bunları kullanıyor. Bugün hala bunları kullanıyor. Hem rekorlar kırdırarak kullanıyor. Şu direniş ekibi, o nezih direniş ekibiyle ilgili ürettiği iftiralara bakın, rekordur. Çünkü bütün sermayesi dinciliğin tarih boyunca iftiradır. Son yıllarına Türkiye'nin bakın. Son yıllarına bakın. Sonra Kur'an bize diyor ki, Allah ile aldatanların ilk ve yoğun biçimde başvurdukları temel olumsuzluk Allah'a iftiradır. Allah'a iftira sermayesi ise bir zihniyetin, insanlık bunun iftirasından kurtulmak şansa sahip olabilir mi? Olamazsınız. Tek çare bunu etkisiz bırakacaksınız. O da neyle olur? O da bilinçlenmek, bilgilenmek ve icabını yapmakla olur. Şimdi Kur'an'dan destek almadan bu bilinçlenme olmaz. Kur'an'dan destek almadan bu tehdit aşılamaz. Solcusu, sağcısı hepsi bunu bilmelidir. Çok geç kaldılar. Çok geç kaldılar.
Ama dün akşam da olumlu gelişmeler oldu. Onları takip ettiniz mi bilmiyorum hocam ama bu haftaki yazınız, geçen haftaki yazınızı okudum. Bu haftakini de dört gözle bekliyorum.
Yani dünya standartlarına bakın. Açlık sınırı ve yoksulluk sınırını belirleyen rakamlar var. Türkiye'de mesela işi var dedikleri insanların çoğu açlık sınırının altında para alıyor. Şimdi bunun dünya standartlarına göre bunların işi var mı? Kaldı ki o standartları geçin. Türkiye standartlarında bile işsizlik %20'yi bulmuş.
Siz makro planda Türkiye'deki parayı 74 milyona bölerek fert başına milli gelir hesaplıyorsunuz. Böyle bir şeytanlık var mı? Kim yutar bunu? 50 tane holdingin kasasına giden paraları 70 milyona böl, milli gelir hesapla, ondan sonra afra tafrasa. Utanmıyor musun sen? O paradan Çemişgezek'teki, Taşlı Tarla'daki, Sürmene'deki, Bayburt'taki adamın sofrasına bir zeytin gitmiş mi? Ondan sonra da Ramazan'da yemek çadırları açıp tabiri caizse insanları ne yerine koyuyorsun sen bu insanları? 3 kap yemekle onları kandırıp seçim arefelerinde 5 çuval kömür bilmem 3 file yiyecek makarna vererek. Bakar mısınız? Ondan sonra da direniş oldu. Direniş olunca ne yapıyorsun? Panzerleri üstüne salıyorsun. Nereye kadar götüreceksin bunu? Bağırıp çağırıyorsun. Gözlerin fal taşı gibi dışarı fırlıyor. Nereye kadar götüreceksin bunu? Kendine baksana aynada.
Her şey ama olumluya gidiyor hocam. O kadar şey olmayın, umutsuz olmayın bence.
Hayır, ben umutsuz falan değilim ya. Ben umutsuz olsam benim son 30 yıldır hiç konuşmamam gerekirdi ben.